Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu minnak kedileri çalışacağız arkadaşlar. Kedilerin önce ayaklarından başlıyoruz. 4 tane ayak yaptıktan sonra başına kadar hiç iğne kullanmadan çıkartıyoruz arkadaşlar. Sadece kuyruğuyla kulağını ayrı yapıp dikiyoruz. Oldukça zevkli bir tarif. Tasarım tamamen kendime ait arkadaşlar. İnsanın renk renk yapası geliyor. Çok da seri bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar göz olarak benim elimde bu boyutta bir göz vardı. Bunları kullandım. Daha küçüğü varsa daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar bacaklarını yapacağız. Şu karın kısmını da ayrı yapmıyoruz arkadaşlar. Komple çıkartıyorum. Amigurumi'nin özelliği zaten mümkün olduğunca iğne kullanmadan tığla her şeyi çıkarmak. 3 tane ayak yaptıktan sonra dördüncüde ipi koparmıyorum ve ayakları birleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi dördüncü ayağı yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, üçüncüye 3 defa sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Üçüncü zincire 2, 3. Şimdi iki tane sık iğne örüyorum. 1, 2. Şimdi arkadaşlar bir tane arttırıyorum. İkinci sıradayım. Bir tane sık iğne, 3 tane arttırıyorum. 1, 2, 3. Bir tane sık iğne yapıyorum ve bir tane arttırıyorum. Sonuncu da bir tane arttırdım. Şimdi arkadaşlar 3 tane sık iğne örüyorum. 3. sıradayım. 1, 2, 3. Bir tane arttırıyorum. Bir sık iğne, bir sık iğne, bir arttırıyorum şimdi. Bu işi 3 kere yapıyorum arkadaşlar. Bir sık iğne, bir arttırma. Bu üçüncü olacak. Bir sık iğne, bir arttırma. Şimdi iki tane sık iğne örüyorum. İpimi arkaya attım.
Yani 3 sık iğne bir arttırma yaptım. Daha sonra bir sık iğne bir arttırma, bir sık iğne bir arttırma, bir sık iğne bir arttırma 3 kere yaptım. Sonra 2 sık iğne ördüm. Şimdi arkadaşlar, şimdi artık arttırmalarım bitti. Eksiltiyorum. 1, 2, 3, 3 tane sık iğne yaptım. Bir tane eksiltiyorum. Bir sık iğne, bir tane eksiltiyorum. Bir sık iğne, bir tane eksiltiyorum. Bir sık iğne, bir tane eksiltiyorum. Bir sık iğne. Şimdi bir tane daha sık iğne yapıyorum. 2 sık iğne ile bitiriyorum. Şimdi arkadaşlar 5. sıradayım. 1, 2 tane sık iğne yapıyorum. Bakın 2 tane sık iğne ördüm. 4 defa eksiltiyorum. Bu eksilttiğim yerler patisinin ön kısmı arkadaşlar. İkinci, üçüncü, dördüncü. Şimdi 2 tane sık iğne yapıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar 8 tane sık iğnem oldu. 6 ve 7. sıraları 8 tane sık iğne yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi 7. sırayı da 8 tane sık iğne yapıyorum. 1, bu son 8 sık iğnem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi arkadaşlar bir sık iğne bir artır şeklinde bu son sıra yapıyorum. 8. sırayı bir sık iğne yaptım. Bir tane arttırıyorum. 4 kere bu işlemi yapıyorum. Bir sık iğne, bir tane arttırma, bir sık iğne, bir tane arttırma, bir sık iğne, bir tane arttırma. Şimdi arkadaşlar burada ipi koparmıyoruz. Yani bu iple devam edeceğiz. Sadece şu arada yürüttüğümüz ipi koparalım. Buna artık ihtiyacımız yok. Arkadaşlar iki tane zincir çekiyoruz. Dördüncü bacağımız bitti. Diğer bacağın yanından bitiş yerinden 4 tane sık iğne sayalım. 1, 2, 3, 4. Dördüncü ile birleştiriyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İpi keserken biraz uzun bırakıp bunu alttan yürütün arkadaşlar. 12. Şimdi 12 tane sık iğne ördükten sonra iki zincirin üstüne iki tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Diğer bacaktan devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi arkadaşlar iki zincirin arkasından iki tane sık iğne yapmıştık arkadan gelirken. Şimdi önden de arkadaşlar iki tane sık iğne yapmış olacağız. Şimdi 12 tane sık iğne yaptım bu bacakta da. Zincirin üstüne yine bakın 1, 12 tane bu bacakta sık iğnemiz vardı. Şimdi zincirin üstüne bir tane yaptım, 13, şu 14. Bu 14 dediğimiz yere yer belirliyoruz arkadaşlar. Oraya renkli iplik koyalım. Şimdi devam ediyoruz. İlk sık iğneden itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 dediğimiz yere ipi arkadaşlar 14 dediğimiz yere pardon CC yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne, pardon zincir. Zincir üstüne 7 tane sık iğne yapıyorum. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi arkadaşlar şuradaki sık iğneye batıyorum, dibine değil de CC şeklinde yine yapıp dönüyorum. İpi öne alıyorum. 6 tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğne yaptım. Bir tane arttırıyorum. Bir tane daha arttırıyorum. Yanına bir tane daha arttırdım. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. 6 tane sık iğne yapacağım. Bu karın kısmı olacak arkadaşlar. Yani karnı sonradan örüp ilave etmiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi ilk gördüğüm sık iğneye yine batıyorum. Şöyle. Yine ipimi öne alıyorum. Bakın şu şekilde. 6 tane, pardon 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane sık iğne yaptıktan sonra üçüncü bacağı birleştireceğim arkadaşlar. Şimdi buradan sayıyorum. 1, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. sık iğne ile bacağı birleştirdim. Bir bacaktan arkadaşlar bir tane karından aldım. Yani devam ediyorum şimdi. İkinci yine bakın bacaktan bir tane aldım. Şimdi karından bir tane alıyorum. Birleştirdim ikincisi. Üçüncüsü. Dördüncüsü. 4 tane birleştirmiş oldum. 1, 2 tane sık iğne örüyorum şimdi karından. Bakın. Arkadaşlar 2 tane sık iğne yaptım. Diğer bacağın İlk sık iğne değil, yani şu iç kısmı bize bakacak şekilde tuttum. Şuradaki ilk sık iğne değil, ikincisine batıyorum. Şimdi yanındaki sık iğneye battım, bir tane bacaktan, bir tane gövdeden alıyorum. İkincisi bir bacaktan, bir gövdeden, üçüncüsü bir bacaktan, bir gövdeden, dördüncüsü. Şimdi gövdeden, yani şeyden, karından 1, 2, 3, 4. Şimdi devam ediyorum bacaktan 1. Arkadaşlar şu karın kısmının her iki tarafı 4 tane sık iğne sabit kalacak şekilde yapıyoruz. Şimdi bacaktan bir tane sık iğne ördüm. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi bu sırayı arkadaşlar artırma eksiltme yapmadan örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, şurası 29, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 50, 51, 52, 53. Arkadaşlar bir sıra 53 sık iğne ördükten sonra burada keseceğiz arkadaşlar. Bir sık iğne. Şimdi şuradan itibaren göstereyim arkadaşlar. Bir tane sık iğne, bir tane eksiltiyoruz. Bir sık iğne, bir tane eksiltiyorum. Bir sık iğne, bir tane eksiltiyoruz. Toplamda 4 kez bu işlemi yapıyoruz. Bir sık iğne, bir tane eksiltiyorum. Bakın eksiltmeyle bitirdim bacağı.
Şimdi arkadaşlar 4 tane sık iğne yapıyorum karın bölgesine. Buralar hep sabit kalıyor. 2, 3, 4. Şimdi tekrar arka bacağa geldim. Eksiltme ile başlıyorum yine. Bir tane eksilttim. Bu bacakta bir eksiltme, iki tane sık iğne şeklinde yapıyorum. Bir tane eksilttim. Bir sık iğne, bir tane daha sık iğne yaptım. Bir tane eksiltiyorum. İki tane sık iğne. Bakın iki defa yaptım bu işlemi. İki tane sık iğne yaptım. Şimdi bir tane eksiltiyorum. Eksiltmeyle bitirdim arkadaşlar. Bakın. Şimdi bir tane sık iğne örüyorum. Bir tane eksiltiyorum yine. Eksiltmeyle yine başlıyorum bakın. Bir tane sık iğne, iki tane sık iğne yapıyorum. Yani iki tane, bir eksiltme, iki tane sık iğne. Yine arka bacaklar bu şekilde oluyor. İki defa yapıyoruz bu işlemi ve kesmeyle bitiriyoruz, yani eksiltmeyle. Şimdi bir tane kestim, iki sık iğne yaptım, bir tane eksilttim, bir tane, pardon arkadaşlar, burayı tekrar edeyim. Bir tane eksilttim, iki tane sık iğne yaptım, bir tane eksilttim, iki tane sık iğne yapıyorum bakın. Ve eksiltmeyle bitiriyorum arkadaşlar. Bu bacağı da eksiltmeyle bitirdik. Şimdi arkadaşlar 4 tane sık iğne yapıyorum. Yine karın bölgesi aynı şekilde her iki yanlar 4 tane sık iğne sabit kalacak şekilde yapıyoruz. Bakın 3, şu dördüncüsü. 4 tane sık iğne yaptım yine karın bölgesine. Bir tane eksiltme, bir sık iğne, bir eksiltme, bir sık iğne, bir eksiltme, bir sık iğne. Bakın arkadaşlar, bir eksiltme, bir sık iğne, bir eksiltme, bir sık iğne, 2, bir eksiltme, bir sık iğne, 3, 3, şöyle 4.
4 tane karın bölgesinde sık iğne. Şimdi bacak bölgesine geçiyoruz. Bir tane eksiltme, bir sık iğne, bir eksiltme, bir sık iğne, ikincisi, bir eksiltme, bir sık iğne, üçüncüsü arkadaşlar, bir tane eksiltme ve bir sık iğne dördüncüsü. Şimdi arkadaşlar burada 39 tane sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 ve 39. Bir sıra daha yapacağız arkadaşlar. 39 sık iğne bir sıra daha yapalım. Arkadaşlar şimdi iki sıra 39 sık iğne ördüm. Bakın arkadaşlar, karın bölgemiz her şey iğne kullanmadan devam ediyoruz. Şimdi buradan itibaren arkadaşlar bir sık iğne, burası yer belirlediğimiz yerde, buraya ipimi tekrar koyayım. Yani aynı yer burada bitti. Şimdi devam ediyorum. Bir tane sık iğne, bir tane eksiltiyorum. Bir sık iğne, bir tane eksiltiyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın bir tane sık iğne yaptım. Şimdi arkadaşlar buradan itibaren Şunu çıkartalım. 12 tane sık iğne sayalım. 1, yani bitiş yerinden itibaren bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tam şurası. Şu şekilde. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Yanından itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Arkadaşlar şimdi birazcık elyaf koydum.